Müdürümüz de buradayken e, Çaylıoğlu Ortaköy arası Hasbeyler'den itibaren kapalı olunca alternatif olarak hem Ortaköy hem Hasbeyler kullanıldı doğal olarak. Ortaköy'e kısmen bir iyileştirme yapıldı ama bizim köye çıkılacak gibi değil şu anda. Yani e, servis olarak oraya küçük bir bakım gerekiyor.
Servis yolu olarak kullanılan köy yolları.
Mustafa Kemal Bey de buradayken Hasbeyler bağlantı olarak kullanıldı. Ağır tonajlı tomruk kamyonları çok kötü yaptılar. Köye ulaşım şu anda büyük sıkıntı.
Oraya hani acil olarak bakarsak başka da geçecek yerleri yok yani.
Sayın Bölüm, yani neticede alt yol kapatılınca servis yolu olarak biz de ilave yol ağlarını kullandık.
Çok sağ olun.
Onlar da ağır tonaja müsait değil. Hakikaten ciddi manada bir tahribat oluştu köy
Sende eksik kaldı mı muhtarım?
Kaldı.
yollarımızda.
Mustafa Kemal pek fazla yollamadı. yirmi araba ölçtük. altı yedi arabasını zor verdi bize. Kendisinden de pazarlık yaptık. Vermedi. Müdürüm gel bakalım. Eğer ihtiyaç yoksa verme. Gel geçelim beraber bakalım.
Şöyle şimdi gerçekten sağ şöyle söyleyeyim.
Eğer ihtiyaç yoksa verme.
Sayın Bölge Müdürüm, bu arkadaşlar çektiler. Yani şimdi onlar aslında hani bu işin mağdurları. O noktada hani ne, ne varsa mağduriyetlerini giderelim yani, sıkıntı yok yani.
Müdürüm gel beraber bakalım, hep beraber. Eğer ihtiyaç yoksa yok vermedi.
Hani hiç malzeme vermedi diyorsun ya muhtarım, ben ona şaşırıyorum ya.
Çünkü ben seninle konuştum müdürüm. Sen bana dedin yirmi araba ben sana vermem dedin.
Yasin Bey serdi işte. on beş kamyon Yasin Bey serdi sadece.
Şimdi müdürüm durum şöyle, ben şöyle izah edeyim. Biz ilk oraya girerken üç kamyon diye girdik. Sonra beş kamyonla kapatırız dedi, en son yedi sekiz kamyona yakın bir malzeme serildi. Hani biz ilk girerken dedik ki eğer yok yok Sayın Vekilim, biz özellikle hatta bizim arkadaşlar da burada dedik ki burası en az on beş yirmi kamyon yer.
Onlar belki bilemeyebilir şimdi de.
Ama muhtarımız bize söyledi, ben hepsini serdirmeyeceğim. Ara ara bozulan yerler var, oraları serdireceğim.
Acil, acil hiç geçemiyorduk.
Ha.
Bunun için de kaza olacaktı.
Biz de oralara göre baktık zaten yedi sekiz kamyona yakın malzeme serdirdik.
Bir yandan iniş var bölge müdürüm, bir yandan çıkış vardı. Kaza olacaktı yolda.
Yani biz programı, şimdi Mustafa Bey'in de aynı şekilde program ona göre ayarladık. Arttı arttı. İlk başta dediğimiz şekilde
Muhtarım hiçbir şey yapılmamış değil. Yapılmış.
Yapıldı.
Eksikleri var. Eksikleri de tamamlanır.
Aynen müdürüm.
Ama hiçbir şey yapılmamış değil.
Yok hiçbir şey yapılmamış değil müdürüm. Acil çok kötü.
Yani e, epey, epey bir kısmı yapılmış ama eksiklerine tekrar bakarız.
Arabaların altı değen yerleri yaptık. Evet.
İlave yapılabilecek ne varsa biz de yardımcı oluruz.
Yani metafor inşaatı mı oluyor? Bu arkadaşların maaşları ödenmiyormuş. Yok yine bir de şimdi bu arkadaşları sorunlarını dile, sorunlarını dile getirince zaten şikayet sizle ilgili yani onu söyleyeyim. Yani e, tehdit olayı işte buradan işçilerin devreye başka yere süreciyle ilişkin e, yoğun bir Bartın'a devreye.
Kamyon var bir servis malzeme göndermiyor. Göçmenler yollarına
Bunu yalnız bir kişi söylemedi bana, yaklaşık e, geçen akşam filmde tehdit dedi.
Tamam, kamyonları boşa çıkacak zaten ya.
Bir beş on kişiye yakın işçi.
Ne Alaplı bitiyor işte. Gerekirse Kamyonu zahmetten geçer.
Evet. Ama maaşlarını alamıyorlarmış. Yani maaşlarını alamayınca bu konudaki serzenişlerini dile getirince de devreye işte Bartın'a sizi göndereceğiz diye.
Kamyon var diye söylersin.
E,
Bartın'a zaten gönderme durumu olmaz söz konusu değil Sayın Vekilim. Konuyu şöyle izah edeyim.
yo, sizle ilgili.
Sadece bir aylık dokuz gün bir maaş gecintisi oldu.
dokuz gün maaşları geciktirdi.
Zaten başkan da konuyu biliyor.
Sadece.
Aradıktan sonra aynı gün zaten yatırdılar. on altı aydır maaşları bir bir yatıyor zaten.
Yok bu ama bu bu şöyle öyle değil.
Ben işçilerle hiçbir şekilde konuşma falan yapmıyorum.
Geç, bakın geçen geç, geçen bölge müdürüm geçen bölge müdürüm e, ile yine aynı bu konu oldu Yüksel Bey'le.
Hani benim ismimi verme şansları yok.
O zaman da ben e, o yatıyor biliyormuş. Bir baktı araştırdı, evet yatmadığını şey yaptı. Sonradan paraları yatırdı. Bölge müdürüm Yüksel Bey de olaya vakıftı.
Yani
Aynı şikayet yine önümüze geldi yani şu an. Yani çok sağlıklı gitmiyor burası, onu söyleyeyim yani. Bu, bu şikayet bu, bu bir ayda on beş günde bir gelen bir şikayet değil. Yaklaşık beş altı aydır bu şikayet devamlı geliyor bize.
ama beş altı aydır bu adamlar maaş veriyor. Bu adam ilk defa maaşını vermedi.
Bölge müdürü ben Yüksel Bey olaya vakıf yani biliyor. O da yatıyor diye biliyormuş. Araştırdı, sonradan yatmadığını, paraları evet pazartesi salı yatıracağız diye bana, ondan sonra paraları yattı arkadaşlar. Bu hani yoldan yola kimse böyle bir şikayet dile getirmez ki yani bu bir şey olmaz. Bu bir de tehdit ediliyorlarmış. Yani biz devreye Bartın'a sürgüne göndereceğiz oraya.
Bartın'da olmaz zaten. Başka şube ya orası.
He, bilemiyorum da.
Şube Devrek içinde Devrek şubenin olduğu yerlere gidiyorlar.
Yani özellikle sizin bunu söylediğinizle ilgili yoğun şikayetler var yani.
Sayın Vekilim ben işçilerle hiç muhatap olmuyorum ki işçilere ben niye tehdit edeyim?
Vallahi ben bakın söylüyorum, ben söylediğini söylüyorum size. Yani arkadaşlardan gelen sistemleri anlatıyorum.
Yan, yan, yanlış söylersin yani.
Şimdi şöyle zaten devreye de gelmek zorundalar. Devrek de bizim yolumuz zaten. Yani iş neredeyse oraya gidecekler.
Bakın kaç tane işçi: Necmettin Karanfil, Özkan Turan, Tolga Kaptan, Okan Tekin, Birol Yavuz, Tahsin Alın Alın e, devreye gönderilenler. Karayolları çalışan devreye gönder. Onlar bu bölgenin çocuğu, bu bölgede oturan arkadaşlarmış herhalde. E, bunlarla ilgili bu şekilde bir yoğun şey var yani.
Bunlar, bunlar şimdi Devrek şube için alınmış elemanlar.
Söylesinler.
Devrek şubenin yol ağındaki yerlerdeki işlere gidiyorlar.
Ama onlar bu zaman hep burada çalışmışlar bölgede. Ya buranın dışında bir yerde çalışmamışlar.
Yani bu kadar başka şubeye
Onlar başka şubeye gittiklerinde günübirlik mi
Başka şube değil.
gidemezler.
gidip gel şube pardon başka iş yerine.
Yok gön hiç göndermiyor zaten başkanım, öyle bir şey yok. Yani Devrek için alınmış zaten, ihtiyaç neredeyse.
Öyle bir şey yok.
Şimdi mesela oradaki Özkan dediğiniz arkadaş kepçe operatörü.
Devrek şubenin yollarında kullanılır yani. Başka.
Şimdi kepçe operatörünü Devrek'te de çalıştırabilirim, Yenice'de de
Kepçenin nerede işi varsa.
Ya tabii o bir gün iki gün yani çalışabiliyor.
çalıştırabilirim. Tabii biz hani öyle zor, zorunlu olarak illa hep burada kalacaksın diye bir şey demedik kimseye.
Yani şimdi Devrek şube için, şube için alınmış elemanlar şubenin nerede işi varsa oraya gidiyorlar. Yani.